Du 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 du.
Nasılsınız? Ben muhteşemim aslında. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Brawl Stars'a yeni gelen etkinliği konuşacağız. Random BS adında bir etkinlik geldi. İlla görmüşsünüzdür videosunu. Birlikte bu etkinliğe detaylı şekilde bakacağız. Öncelikle Random BS etkinliğin olayını, aslında bir olayı yok. Ama tamamen random bir şekilde şeyler yapmışlar. Örneğin mesela şu an tek vuruşta ölmek var. Gördüğünüz gibi yani bunun gibi güçlendirmeler gelmiş. Etkinlik aslında çok iyi bir etkinlik. Hani öyle çeşitlilik çok olduğu için bir şeyden sıkılmadan diğeri hemen gelecek ve eğlenmeye devam edeceksiniz ama hani bence her oyun modunda olması çok da güzel olmamış. Yani mesela burada bir tane daha kategori açıp böyle asıl ana oyun modlarını koysalardı, işte deselerdi 4 saatte bir de bu oyun modları diğer oyun modlarıyla falan değişip onlar şu olsaydı böyle 4 tane fazla da şurada fena olmazdı açıkçası. Çok hoşuma giderdi. Mesela burada şey yapmışlar, mesela savaş topuyla hesaplaşmaya yapmışlar burada. Ki bence o mantıklı olmuş çünkü en çok oynanılan oyun modlarına dokunmamışlar. Tebrikler Supercell. Ama ben tüm oyun modlarında olmasını çok da mantıklı bulmuyorum. Neden? Şimdi biz knockout oynamak istiyoruz ama knockout'u sadece bu modda oynayabileceğiz. Yani knockout'u aslında oynamamış olacağız. Herkesi tek atacağız çünkü. Ve büyük ihtimalle eğlencesi kaçacak işte. Herkes aynı karakteri oynadığı için bir ara şey vardı mesela. Edgar'ın çıkış vakti herkes Edgar'dı. Oyun çok sıkıcıydı. O yüzden çoğu kişi oyuna 1-2 hafta ara verdi. Buradaki etkinlikte de bu modifier'ın olması falan böyle her modifier'ın her etkinlikte uygulanması falan kötü olmuş bence. Onun dışında arkadaşlar nasıl ulaşıyoruz? Takedown alarak hediyeleri alabiliyoruz ve 3 hediyeden birini alabiliyoruz. Bu hediyeler ise önceden çekilmiş videolarla seçiliyor. Videoda da bahsettiği gibi. O zaman hediyelere bir bakalım isterseniz. Bugün arkadaşlar Bir mega kutu ya da 2 Chaos Drop ya da XP Doubler veriyorlar. Yani sayıyı o kadar random attıkları belli ki bakınca anlıyorsunuz. Neyse. Yarın, yani büyük ihtimalle buradaki şeyler sıralı yazılmış. O yüzden yarın diyeceğim. Yanlış bilgi verirsem şey yapmayın. Çünkü ben buradaki sıraya göre gideceğim. Yarın 1050 bling, 10 tane star hediyesi, 512 tane de PowerPoint veriyorlarmış. 512 PowerPoint çok işlevsel oldu bu arada. Ondan sonraki gün 1998 aşamalı puanı veriyorlar. Bence bu güzel. Hani 1998 nereden baksanız 10 aşamalı puanı ileri sarmış olacak size. Ki iyi. Bir tane pin veriyorlar. Videoda pin'e bakmıştım. Çok hoşuma gitmedi. Yani bence gerek yok. Bir de 487 coin veriyorlar. Bu çıkarsa büyük ihtimalle çok üzülürüz. Hani acayip üzülürüz. Ardından dördüncü günde arkadaşlar 212 kredi ve 2 star drop ya da Poco'nun hiper şarj kostümü geliyor. Galiba mavi olan versiyonu, ya mavi ya da mor, ikisinden biriydi. Arkadaşlar burada bence Poco'nun hiper şarj kostümü çok iyi olur. Hani muhteşem olur. 5. günde 111 taş, 11 taş ya da 1 taş veriyorlar. Yani burada büyük ihtimalle çok troll gelecek ve bir taş çıkacak ve acayip üzüleceğiz. O yüzden ben burada şeyimi bayağı düşürdüm yani. Bize 111 taşı verme ihtimallerini düşürdüm. Çünkü inanmıyorum yani kim 111 taş verir ki ders diyelim ve devam edelim. Arkadaşlar 501 blink, bir tane sprey, bir tane de Legendary Star Drop demiş. Ben burada Star Drop'un yanındayım. Yani bir tane Legendary Star Drop olsa fena olmaz bence. Onun dışında 7. gün yanılmıyorsam burası. Evet, 7. gün 3 tane sushi, 6 tane Angelic ya da 9 tane Demonic Drop veriyorlar. Burada arkadaşlar kesinlikle 9 tane Demonic Drop'un gelmesini isterim. Yani bir şey demeyeceğim burada. Arkadaşlar 8. günde bir tane Spike'lı bir tane ikon var. Videoyu izlerseniz görebilirsiniz. Ben şu an buraya koymayacağım ama o Spike'lı ikon bence çok güzel. Hani gerçek anlamda güzel. Bence o gelmeli. Hani ben Finx'im var zaten bende. Ben şimdi şöyle düşünüyorum. Finx var bende. Bende tüm karakterler var. Finx'i almam çok da işlevsel olmayacak. Çünkü Yani tüm karakterleri sahibim. PowerPoint çok işe yaramaz ama Player Icon, o Spike'lı Player Icon gerçekten güzel gözüküyor. Gelse mutlu olabilirim ama dediğim gibi Finx, yani Finx o kadar güçlü bir karakter de değil. Meta'da falan olsa bile ben o kadar güçlü olduğunu düşünmüyorum. O metada falan mı onu dahi bilmiyorum yani. Hani çok fazla antisi var bence Finx'in. 9. gün ise arkadaşlar 1002 tane, 1002 para, 2486 doubler ya da bir mega kutu. Ya şimdi şöyle bir şey var burada. Mega kutu ya da para çıksın isterim ben burada. Hani para işime yarayabilir ama mega kutudan da güzel bir mega skin çıkabilir. O yüzden orada biraz şeyim. Ama mega kutu çıksa daha çok sevinirim gibi hissediyorum. Ve son gün olarak arkadaşlar iki tane Chaos Drop. Chaos Drop'ların düşündüğümden çok kötüymüş bu arada. Bence Chaos Drop vermesinler. Hani hiçbir şey çıkmadı bana şu ana kadar Chaos Drop'lardan adam akıllı. Sonra Hypercharge Star Drop var. Bu çıksa iyi olur. Bir tane de Trophy Box var. Trophy Box'ta şu olması lazım, bir dakika. Şu kırmızı olanı gösteriyorlardı sanki. Eğer kırmızı olanı gösteriyorlarsa o da gelmesi iyi olur ama Ultra Trophy Box'a seve seve beklerim. Onun dışında şeylere bakalım. Şimdi sadece savaş topu oynayabildiğimiz etkinlik var. Tüm suikastçıların yasaklı olduğu, Showdown Plus Everywhere, tüm oyun modlarında Showdown Plus olduğu. Bir de arkadaşlar bunun ne olduğunu bilmiyorum ama büyük kafalar. Ne işe yarayacağı hakkında hiçbir fikrim yok. Videoda arkadaşlar saklambaç modunu ve diğer modları gösteriyordu ama bilmiyorum, saklambaç modu gelmediğine göre demek ki saklambaç modu yok. Ve bir de her zaman gibi çekiliş var arkadaşlar. Random BS hashtag bir de Brawl Stars hashtag'ini koyarak video paylaştığınız zaman 10 kişiye 100 tane Legendary Star Drop. Bu arada bunu alan büyük ihtimalle hesabı bayağı ilerletir yani. Maxlayacağını düşünmüyorum 100 Star Drop'la kimsenin ama bayağı hesabı ilerletir diye düşünüyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ha bu arada videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Do do do.